Bu adam karakola gitmeyecek mi?
Gideceğim, gelme üstüme artık.
Gitme, delikanlıysan gitme. Seni ihbar ediyor muyum, etmiyor muyum gör o zaman.
Anne demeyin bana. Ben sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum.
Ben sizin de evlattan yana bir türlü yüzünüz gülmedi gitti ha.
Ben böyle işini aşkla yapan insanlara hayranım işte.
Ağzını öpeyim be Deniz.
Ama ben yemem. Yemem, kocamı da yedirtmem.
Kahramanın aldığı radikal kararın etkileri sürerken, Asiye'nin sağlık durumu belirsizliğini korumaktadır. Çınar, saldırganları bulmaya adım adım yaklaşırken, karşısına çıkan engellerle mücadele etmek zorunda kalacaktır. Ancak öğrendiği gerçekler, onu derinden sarsacaktır.
Aşkı biyotik mi?
Sevgilim bir konum at bakalım, aklımız nerede kalmış bilelim.
Sevgilim, bu ev niye boş? Eşyalar nerede?
Sana verdiklerimi geri alıyorum. Karıma o mesajı sen atmışsın.
Menekşe abla, seninle birazcık konuşalım mı?
Parla ve Ferit'in yazışmaları, beklenmedik bir şekilde açığa çıkabilir. Bu durum, Leo ve Pelinsu arasında büyük bir çatışmaya yol açarken, Parla ve Ferit de kendilerini zor bir durumda bulacaktır. Peki, bu yazışmaların ortaya çıkması nasıl bir krize sebep olacak? Ya, Koray ve Menekşe'ye zarar vermek için yeni bir plan yaparken, bu defa her şeyi garanti altına almak ister. Ancak, beklemediği bir gelişme onun planlarını altüst edebilir. Hicran ve Arif, ekonomik sıkıntılarla boğuşurken, aldıkları yeni kararlar aile içinde büyük tartışmalara yol açar. Evin geçimini sağlamak için girdikleri yeni yol, onları geri dönülemez bir noktaya sürükleyebilir mi? Kebapçı saldırısının yankıları devam ederken, Çınar'ın öğrendiği gerçekler, büyük bir yüzleşmeyi de beraberinde getirecek. Peki, Çınar ailesini bu beladan kurtarabilecek mi?